Değerli kardeşlerim, yetmiş birinci ayet bize ne söylüyor? Kur'an'ın tamamı farzdır. elli altı, kırk dört, otuz iki falan yok. Bunlar aldatmadır. Bu gibi şeylere uymayalım. Herkesin elinde Kur'an var. Anlayışımızı geliştirmeye çalışalım. Anlamaya çalışalım. Gayret edelim. Gayemizi sağlamlaştıralım. Ben ahirete, cennete gitmek istiyorum. Mahşerde benim halim ne olur diyelim. Mahşer sancısını çekelim. Nefsimiz neyle düzelir diyelim. Neyle? Herkes nefsim, nefsimizi tanımaya çalışalım. Neyle düzelir nefis? Şeytanın ortakçısı. Biri senaryoyu çiziyor, öbürü yazıyor. Şey, ikisi aynı yani. Şeytanla nefsin hiç farkı yok. Ama nefis düzelince şeytanın peçesi açılıyor. Düzelmeyen nefis şeytanı tanıyamaz. Bu tam kuzen olur. Değerli kardeşlerim, bunları anlayalım. Neden? Üzerimizde bin bir türlü vasıf var. İstenmeyen çirkin vasıf. Bunları tanıyamıyoruz ki. O aynen bıldırcın eti gibi bu vasıflar. Bencillik, enaniyet, gurur, kibir, önyargı, hasetlik. Çok. Bunları tanımamız için bunların her biri birer bıldırcın eti gibi. Şeytan perçini vurmuş. Daha önce anlatmıştım. Şimdi bunları düzeltmek için çare söylüyorum. Çare. Yani Allah çareyi söylüyor. Bu nedir? Tek kelimeyle. Tek kelimeyle hicrettir. Hicret. Her şeyimizi ev kafa falan girerlerdi. Eskiden camiye falan girer. Herkes çoluğundan çocuğundan ayrılırdı. Peygamberler yapmış. Biz bulunduğumuz şehri bir süre terk edeceğiz. Çocuğumla telefonda konuşayım, hanımla konuşayım, sohbet edeyim. İşte peksimet doldurayım, götüreyim. Ya da yiyeceğim, içeceğim bavullarım. Hayır, hayır, hayır. Mahşere gidiyor gibi. Hicret budur. Hicret budur. Yani onların yokluğu olunca işte o zaman şükür başlar. Nefsimizi tanıma başlar. Hicret. Öyle hicret basit bir şey değil. Hicret imanın şartıdır. Efendim hanımı yanıma alayım. Çocuklar da yanımda gelsin. Veyahut da çocuklarla telefonda nasıl olsa görüşürüm. Ya da mektuplaşırım. Ya da telgraf ederim. Yani bir şey yok yok. İrtibatı koparttın, hicret dedin. Bitti. İmanın şartını yerine getirmiş olursun. Neden? Nefsini ancak böyle tanımış olursun. Çare çözüm. yetmiş birinci ayet. Ey iman edenler!
Yani yer değiştirin, kendinizi tanımlama on beş gün olur, iki ay olur, bir ay olur. Zaten o lezzete varınca kendini tanıma lezzeti, eyvah ben kendi kendimi tanımamışım, nefsimi tanımamışım. Şeytanın perçinlediği bu on dokuz, otuz altı, seksen sekiz çirkin hasleti anlayamamışım. Bunlar bana bıldırcın eti gibi gelmiş. Bencillik, enaniyet, gurur, kibir vesaire. Evet kelimesi bana çok ağır gelmiş. İşte nefis düzelme, tezkiye, tasfiye denilen mana budur. Hicrettir. Mahşerde yalnız kalmanın pratik öğretisidir. Tabi mahşer sancısı çekiyorsak, inanmanın, peygamberlere itaat etmenin yolu budur. Efendim ya suya sabuna dokunma, ben Müslümanım. Allah böyle de kabul eder. Tövbeleri böyle bir tövbe yok. Böyle bir samimi tövbe yok. Nasıl tövbe yok. Yerinden kalkacaksın, ben hicrete çıkacağım. Niye? Amaç nedir? Gayeyi doğrultmak, kendi nefsimizi tanımak. on beş gün, bir ay, iki ay ya da üç gün bir anlayacaksın, kendini tanımlayacaksın. Yanında hiç kimse eyvah ben mahşerde böyle mi olacağım yalnız? Telgraf yok, hanım kahvaltıyı getir yok. Pratiğe döküyorsun. Hayatı, nefsini tanımayı, şeytanın peçesini açmayı pratiğe döküyorsun. İşte hicret budur. yetmiş birinci ayet bize ne söylüyor? Hicret, hicret, hicret. Kurtuluş imanın şartı, kendimiz tanımanın yolu hicrettir. Neden geçmiş peygamberler hicret, hicret, oradan oraya, oradan oraya? Peygamberin ev değişme, e, yanında aile falan yok. Yer değişmesi en uzunu kırk gün. Gördün mü tanıtmayı? Ama peygamberler kendini tanımış, bize de öğreti vermiş. Sanal öğretilerden hayır çıkmaz. Konu imani konudur. İman etme konusudur. Ya bir arkadaşına çıksak geçsek olmaz mı? Olmaz. Tek başına. Hiçbir şeyin, hiç kimsenin olmadan. Mahşerde öyle kalkacaksın topraktan. Onu pratiğe döküp canlı yaşayacaksın. Üç gün, beş gün, üç ay, on beş gün, yirmi beş gün her neyse. Onu kendi, sen, kendi kararını ver. Zaten kendini tanımaya başlayınca eyvah! Kendini tanımakta artık gayretin artar. Ben kendimi bilememişim, kendimi tanıyamamışım dersin. İşte yol budur. Bu ayetler hep farzdır. Üç beş farzdır demekle olmaz. Bu Diyanetin, din adamlarının oyunudur. Vahabilerin oyunudur. Peygamberin dünyayı terk etmesiyle şeytanın Padişahlar tarafından dinin kullanılıp oyunudur. Bunlar oyundur. Oyun şeytanın oyunudur. Ayetlerin hepsi farzdır, tanımlama konusu. İşte olay budur değerli kardeşlerim. Eğer hakikaten nefsimizi tanıyacak, tanıyınca yolumuzu göreceksek ki bunu izah ediyor, işte o zaman tanımlama başlar. Doğruyu yanlıştan seçme kalitemiz, kalbimiz proteinlerini alır. Bunları anlayabiliyor muyuz? Anlamaya çalışalım. Bunları da bazı evliyaların üstüne mal etmeyelim. Hepimize ihtiyaçtır. Bunlar ayettir. Biz insanız, kendimizi tanımak zorundayız. Robot gibi yaşamak zorunda değiliz. Kürsülerle papağan kuşu gibi ötmek zorunda değiliz. Anlat anlat arkası yok. Kendini tanımıyor, kendi sorununu çözemiyor. Başkalarının sorununu çözmeye çalışıyor. Utan! Allah Hazreti İsa'ya diyor ki selam selam olsun üzerine. Yapmadığın şeyi başkalarına söyleme. Utan diyor. Değerli kardeşlerim, biraz utanalım. İnsanların imanının yolunu açalım. Mumları ateşleyelim. Hicret. Bu şehirdeysen git. O bir şehirde paran yok, pulun yok, ekmeğin yok, aşın yok, ailen yok, çocuğun yok, telefon yok, telgraf yok, postane yok, kredi kartı yok, araba yok. Ne yapacaksın? Hicret yap. Hicret yap. İşte bu hicret. Ve kendini tanımaya başlayacaksın. Eyvah! Ben kendim işte o gün ilmekleri çekmeye başlayacaksın. Kalbinin proteinleri oluşacak. A, B, C, D vitamini metafiziğine yerleşecek. Kendini tanıma yolunda ve kalbin şeffaflaşınca karnındaki dilkiler de gelecek. Berrak ve şeffaf olacaksın. Şeytanın peçelerini o zaman bir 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 açacaksın. Yoksa şeytandan gelen fısıltı bana rüyamda vahiy geldi ya da ilham geldi. Ben de müftüyüm, Mehdi'yim, İsa'yım, Musa'yım deyip kafir zıbarıp gideceksin. İşte yolu bu, yolları bu, ayetler bunlar. Hala anlamayacak mıyız? Doğruları evet demeyecek miyiz? Doğrulara evet demek zor değil mi? Zor. Ama sonuç, sebep sonuç başarılı. En zor şey insanın kendisini tanımasıdır. Tanımlamasıdır. Tanımadığın vücuduna, nefsine nasıl hükmedeceksin? Tanımıyorsun. Nereden canavar baş kaldıracak bilmiyorsun. Nereden canavar yani şeytandan beslenecek, şeytan dilinin altına, canavarın dilinin altına bir şeyler koyacak. Zehirli diliyle başkalarını zehirleyecek. Zehirli dilini döndürüp kendini zehirleyecek. Kendi metafiziğini öldürecek.
Kalbini zehirlere bulayacak, karnında kırk tane dilkiler oluşturacak, fareye döndürecek, kuyruğunu sürüyünce her tarafı berbat edecek, lafını sözünü bilmeyecek. Sonra kertenkele maymun olacak. Allah da diyecek ki ben sizlere maymunlar olun dedim diyecek. Değerli kardeşlerim, önce sahip olduğumuz eşyayı tanıyalım. Neyle? Hicret.